Kalbin tedavi yollarına gelince İmam Gazali merhum bu konuda 4 tane şey söylüyor bize. Kusurlarını bilmek isteyen kimsenin önünde 4 yol vardır. Birincisi, kalbin kusurlarını, hallerini, şeytanın vesveselerini, ihvalarını, nefsin baskılarını bilen, bu konuda tecrübe sahibi, mürşidi kamil bir şeyh efendiye gidip onun gösterdiği prospektüsü, reçeteyi uygular. İkincisi, sadık, mütedeyyin, basiret sahibi insanlarla beraber olmak. Çünkü kişi hangi ortamda bulunursa o ortamdan etkilenir, yanındakinden tesir alır, kendisi de yanındakine tesir eder. Dolayısıyla kendisine Allah rızası için emri maruf yapabilecek insanlarla beraber olmak, onlarla münasebetlerini sıkı tutmak. Üçüncüsü, düşmanlarının dilinden kusurlarını duyup ona göre kendini düzeltmek. Galiba en zorlarından birisi bu. Dost, hani insanın kusurunu söyler, gerçek dost söyler ama çoğu zaman da söyleyemeyebiliyor işte. Yani hatırı kalmasın, kırılmasın gibi. Ama düşman acımıyor, doğrudan doğru söylüyor. Dolayısıyla düşmanların kendisi hakkında söylediklerine bakarak yolunu, istikametini, kendi hakkındaki teşhisi ayarlamak. Dördüncüsü de gene en zorlarından birisi, insanların arasına karışıp kötü bulduğu kişilere bakıp kendini ona göre muhasebe, murakabe etmek. Başkaları hakkında hüküm vermek çok kolay. Girersiniz toplumun içine, falan adam çok konuşuyor dersiniz, filan kendini çok beğeniyor dersiniz, filan çok yalancı dersiniz, deriz. Ama işte onlara bakıp kendisine bir ayna tutmak galiba en zor olanlardan biri bu. Gerçekten de kişinin kendi kusurlarını, zaaflarını görmesi kendi haline kaldığı zaman epeyce bir müşkil.